Çok kıymetli sevgili Malatyalı hemşehrilerim, çok değerli basın mensubu kıymetli arkadaşlarım. Bugün depremin 127. günü ve 127 gün içerisinde birçok şeyi, birçok sorunları, birçok olumsuzluklar hep birlikte yaşadık. Ama sevindiren bir şey var. Bu süre içerisinde tüm algılara rağmen 7 düvelin bir araya gelip de Cumhur İttifakı'nı yıkma çabasına rağmen Cumhur İttifakımızın gerek mecliste gerekse Cumhurbaşkanlığı seçiminde fark atarak tekrar devam etmesi bu olumsuz şartlarda bizleri ziyadesiyle mutlu etmiştir. Oy veren tüm Malatyalı hemşerilerime, karşılıksız destekleyen, destek veren basınımızın güzide temsilcilerimize ve Milliyetçi-Ülkücü Hareket'in tüm temsilcilerine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi iki dönem üst üste tarihinde ilk defa çıkarmıştır. Ve bundan sonraki süreçte ise bu oy potansiyelimizi koruyup daha da iyi çalışıp bir sonraki dönemlerde vekil veya vekiller çıkarmaya hep birlikte çalışacağız. Bundan hiç kimsenin kaygısı ve şüphesi olmasın. Derdimiz Malatya, gündemimiz deprem. Dolayısıyla ben bu 5 yıl içerisindeki vazife, bana vermiş olunan vazifede Malatya'da ve Malatyalıların sorunlarıyla geçireceğimi buradan ifade etmek istiyorum. Geçen hafta gittik. Bildiğiniz gibi yemin ettik. Yeminden sonra Cumhurbaşkanımızın yemini oldu. Daha sonra bakanların ve yeni seçilmiş bakanların yeminini ettik. Meclis başkanını seçtik ve meclis 2 günlüğüne kapattık, geldik. Cumartesiden beri Malatya'dayım. Kuluncak, Ayvalı, Darende, Sofular'daki sel baskınından dolayı ürünleri, tarlaları, evleri hasar gören tüm vatandaşlarıma da geçmiş olsun dileklerimi buradan iletiyorum. Gitme imkanım olmadı. Çünkü zaman dardı. Malatya'daki çalışmalarımız bu yöndeydi. Malatya'da depremlerle ilgili vatandaşlarımızdan gelen birçok sorunlar var. Ben de bu sorunları hem yerinde çözmek hem de vatandaşlarımızdan aldığımız talepleri gerek yerelde gerek merkezde yetkililere iletmek. Yani son gündemde bir elektrik fatura olayı var. Bu elektrik fatura olaylarında bildiğiniz gibi yüklü miktarda elektrik faturaları geliyor ve vatandaşımız şaşkın duruma düşmüş vaziyette. 127 gündür evine gitmeyen, evinde oturmayan vatandaşımıza elektrik faturası geliyor. Ve bu faturanın elektriği kullanmadığı halde neye göre ölçü alıp da fatura yazmışlar, ben bunu çok merak ediyorum ve buradan da yetkililere sesleniyorum.
Geçmişe dönük 4 ay ortalamasını mı aldınız veya 5 ay ortalamasını mı aldınız? Yaptığınız şey yanlış. Bunu en kısa zamanda iptal etmeniz, vatandaşlarımızı mağdur etmeden eğer gerçek anlamda okuyacaksanız elemanlarınızı göndereceksiniz. Son sayacı okuyacaksınız ve fatura neyse onu yansıtacaksınız. Geçmişe dönük deprem öncesi ortalamayı alıp yazamazsınız. Dolayısıyla da burada mağduriyette bulunan tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Ev hasar görenler mutlaka hasar belgeleriyle birlikte TEDAŞ'a gitsinler. Faturalarını ödemesinler ve düşürsünler. Yine faturaları yüksek gelen, evinde oturmamış, 127 günden beri dışarıda kalan vatandaşlarımız da gidip itiraz edip saatlerini okutsunlar. Saatlerini okuttuktan sonra çıkan bakiyeyi ödesinler. O her neyse. Böyle cebren geçmişe dönük oturduğu yerden fatura yazmak yanlış. Türkiye Elektrik Kurumu'na, TEDAŞ'a ve Enerji Bakanlığımızın yetkililerine buradan sesleniyorum. Faturaları geçmişin ortalamasını alarak vatandaşımıza faturaları ibraz etmeyiniz. Yine şeylerle ilgili esnaflarımızın sıkıntıları var. Yani şehir merkezindeki esnaflarımızın konteyner sıkıntısı var. Şehrin muhtelif yerlerine hem Battalgazi Belediyesi hem Yeşilyurt Belediyesi hem de Büyükşehir Belediyesi'nin koymuş olduğu konteyner dükkanlar var. Bir Malatyalı olarak soruyorum ben şimdi yeni hastanenin İstanbul yolu üstünde altlı üstlü oradaki konteynerlerde esnaf ne iş yapacak? Bomboş duran konteynerler ne iş yapacak ve orada aylardan beri duruyor o konteynerler. Bunu esnafımıza, odalarına bağlı, maliye kayıtlı esnafımıza yer gösterdiği yerde kiracısı olur, kendi mal sahibi olur veya kontrat yapmış olan yerlerde esnafımızın götürüp konteynerini dükkanın yerine koysunlar. Dolayısıyla şehir merkezinden ayrılmamış olurlar. Kendi iş yerlerini kalıcı olarak yapacakları dükkanların yerlerine geçene kadar konteynerlerini kendi mahallelerinde, kendi bulunduğu lokallerde işlerini devam ettirirler. Yoksa o konteynerleri getirip de sıra sıra dizip gösteriş yapmanın da hiçbir şeyi yok. İlgisi ve alakası yok. O konteynerleri bir an evvel bir komisyon oluşturmaları lazım. Başvuran tüm esnaflarımızın, maliyeye kayıtlı tüm esnaflarımızı gösterdikleri yere rızası alınmış arazi olur, arsa olur, tarla olur veya yıkılmış bir binanın zemini olur. Rızasını alıp belgeledikten sonra o komisyon oradaki esnaf arkadaşımızın konteynerini götürüp yerine koysun. Malatya'ya kalkmasını istiyorlarsa. Bir yıl içerisinde zaten kalıcı konutlarımız da bitecek.
Akpınar ve havalesindeki Teze Camii'nin, Taş Camii'nin etrafındaki esnaflarımızın, dükkanların proje aşamasına geldi. Çizimleri tamamlandı. Tabii teknik olarak bilmiyorum çizimlerin içerisi nedir. İki katlı mı, üç katlı mı, onu detaylı bir şekilde açıklarlar. Ama bizim istediğimiz her esnafımızı yerinde işgal ettirmek, yerinde satışa getirmek, yerinde icra etmek. Bakırcılar pazarı yerinde kalsın, Kuyumcular Çarşısı yerinde kalsın, Mısır Çarşısı yerinde kalsın, Yoğurtçular Pazarı, Ayakkabıcılar Pazarı. Oradaki ruhu birebir yansıtacak şekilde yerlerinde tekrar dükkanların olmasını. Bu şekilde bir planı, programı hazırlayacaklarını ümit ediyorum. Ve bu yolda da gideceklerini tahmin ediyorum. Yine önümüz kış. Çadırlarımızda bildiğiniz gibi AFAD'dan rakamlar alıyorsunuz. Çadırlarda 17.600 kişi konaklıyor. Yine dağıttığımız bireysel çadırlar var. Bu bireysel çadırlarda da rakama göre 307 bin kişinin konakladığı, yani almış götürmüş köyüne, bağına, bahçesine. Bu da 300 bin, 307 bin kişiye tekamül ediyor. Yine Milli Eğitim Bakanlığımızın okullarında 2323 kişinin konakladığını, spor salonları veya KYK yurtlarında 8016 kişinin konakladığını, cami ve Kur'an kursunda 153 kişinin konakladığını, konteyner merkezlerimizde yani 23.820 konteynerimizde yaklaşık 18.000 ailemizin 70 bini konteynerde kalıyor. Yeterli mi? Yetersiz. Önümüz kış. Belki yetişmeyecek. Yetişmeye çalışıyor kırsalın haricinde merkezdeki TOKİ konutlarımız. Bunun için konteynerdeki hak sahipliği kapsamının mutlaka genişlemesi lazım. Ve bunun için de Malatya'ya 20 bin, 23 bin veya 30 bin, şu andaki 23 bin konteynerimizi en az iki kat daha artırarak hak etmiş her vatandaşımız ev sahibi olur, kiracı olur. Ve bütün vatandaşlarımızı çadırdan kurtarıp konteyner kente almak bizim birinci derecede yapacağımız işlerin başında geliyor. Bununla ilgili geniş çaplı yerel yöneticilerimiz, belediyelerimiz, AFAD, sivil savunma ve ilgili kurumların hepsinin bu yönde çalışması gerekli. 3 ay içerisinde biz bu altyapıyı tamamlayıp hem vatandaşlarımızı çadırdan kurtarırız hem de kışı geçirecekleri geçici olarak konteynerlerde istihdam edebiliriz. Bununla ilgili çalışmaların da takipçisi olacağız. Ben bu şekilde ara ara sizlerle buluşacağız. Her zaman Malatya'dayız. Yerimiz belli, merkezdeyiz. Bu konuda tüm vatandaşlarımızın emrinde olmaya da devam edeceğim. Tekrar seçip teveccüh gösterip, tercih edip Malatya'dan Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir neferi olarak gönderen tüm vatandaşlarımızı, Malatyalı hemşerilerimizi ve Milliyetçi Ülkücü Hareket'in asil evlatlarını saygıyla, minnetle buradan şükranla selamlıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Saygılarımla.